Bakalım bu ne istiyormuş? Eşkıyalar konusunda yardıma ihtiyacı var.
Well now, stranger.
Onların duruma göre yoldaşlarım ve 15 adam. Kaç yüz mühendis Rutvar'a bak ya. Adam kıyıcı. Süvari vermiyorum. Bende kalsın. Aşağı doğru ineyim. Ben çok mu yavaşım? Evet, niye bu kadar yavaşım? Hayda. Batı. Batı mı? Lagertha'ya koş. Niye bu kadar yavaşım ya? Of, bir haftaya anca bir haftaya savaşırım ben. Ne var benim üstümde bu kadar çok? Kar. Sürü gütme. Ne sürüsü lan? At sürüsü anasını satayım, doğru. Hayvan gibi at olduğu için. Hah, yavaş yavaş geliyor adamlarım. Şuradan biraz asker alayım. Öldü çünkü, asker topla. Kaç? 3. 3. Süpersin Kaladok. Lagertha'yı ne olur savunalım. Lütfen kaybetmeyeyim şehre. O kadar bak yatırım yaptım. Primesos'tan bakayım. Süvari varsa süvari de alayım. Onlar da ordu kurmuştur. Geliyordur şimdi Lagertha'ya doğru ya. 461 gerçi gayet iyi aslında. Kötü değil. Kervanlar. Asker topla. Yani. Bir de Montos'a bakalım. Bak başladılar. Yağmalamaya başladı. İyi benim geldi adamlarım ya. Çok fazla dışarıya adam verdim. Oo. Alalım. Arbaletli yok. Gideyim biraz Lagertha'da takılayım. Şurayı kim Kostor yağmalıyor? İnşallah onu indirebilirim. Karfit'le birlikte girersek alabilirim. Ne var? Aa, hiçbir şey. Yürüyün. Abi niye gitmiyorsun adama? Allah'ın cezası. Gerizekalı. Korkak. Benim adamlarım yaralı.
That's close enough.
Hı. Ha şimdi. Çok fazla adamım yok ama ya. Öf, çok kötü. Onunla birlikte hareket etmem gerekecek. Kaç? 83 tane atlısı var işte ya. Ne yapıyor bu? Bir gidelim bakalım. Adamla ya neredeyse burun burunayız ha. Öyle güçlü. 83 atlı ne demek? O geliyor. Ya var ya tek olsam alırdım ben bunu, hiç zorlanmazdım ya. Baksana. Ah. Lan bizim adama vuruyordum. Lan arkamdan gelmiş şerefsiz. Şimdi buradakileri indirelim. Oo, onlar bizimkiler saldırmış bile. Girelim. Abi süvarileri arkada kesmemiz bir tık iyi oldu. Yani hepsini bitiremedik ama güzel bir süvari katliamı yaptık. Benimkiler ön safta. Ne durumdalar? Süvariler göstermiyor. 43. Çok iyi. Ya var ya. Çok kötü şu an ya. Çok kötü. Şu an sıfır komuta ya. Sıfır yani, hiç kontrol etmiyorum şu an adamları. Çünkü bodozlama gidiyor. Onunla hareket etmek zorundayım. Onu yalnız bırakırsam onu kesecekler. Ben yalnız kalırsam beni kesecekler. İki ucu... Allah boklu değnek. Ya Allah'ın cezası. Nasıl çektim ben o yayı? Ya adam giderken arkamdan koluma vurdu da gitti. Bir süvarileri kaldı, geriye pek bir şey kalmadı ya. Onlar da işte can sıkıcı bir şekilde savaşıyor. Geliyor, vuruyor, gidiyor. Oh, çok güzel kestim onu. Onu çok güzel aldım. Nereye girdim ben? Allah. Allah, burada var ya beni öperler. Beni burada öperler, ben buradan uzaklaşayım. Benim süvariler var, bu okçulara girsin. Süper. Ulan yürüyün adama gidin ya. Kesin okçuları.
Vurdum 90 senin 97 canın kaldı, hala ölüme susamış gibi bana sıkıyorsun ya. Bu benim mi? Benim. Vurma adamıma. Ne kaldı? 9 tane süvari. Bak ya, bak ya. Kanka ne yapıyorsunuz oralarda? Neredeler? Bizimkiler mi? Hep herkes oraya koşuyor. Orada bir şeyler var. Şöyle döndüler. Şu galiba. Ben ve müthiş okçuluk becerilerim. Bu bizimki mi bizden? Kanka yani 4 nala gidiyorsun. Pes et. Pes de etmiyor. O bizimkini mi? Yok. Bizimkiler onu vurdu. Şükür. Kaç? 17 kişi kaybetmişim yani bak. Of. 17 kişi de geri aldım ama. Şöyle düşük yani. Bunu almaktansa bunu almak daha mantıklı değil mi? Güzel. Güzel. En azından 100 kişilik birini indirdik. <clears throat> Gidip adamları şey yapmam lazım. Sütlaç geldi. Kapıyı açmamı hiç istiyor. Miyavlıyor bana. Buradan aldık askeri. Bakalım. Lagertha'da biraz kalalım. Toparlanalım. Adamlarımız gelsin. Satalım üstümüzdekileri.
Evet. İyileşsinler. Kaç güne katı? 4 gün. 4 gün çok uzun ya. Bizimkiler 1000 kişiyle acaba nereye kuşatacaklar? Aslında var ya, Ortisya'yı alıp Ortisya'dan sonra burada bir tane kale kalıyor. Onların şu yarımadadaki varlığını tamamen sonlandırabiliriz ya. Şu kaleye saldırırlarsa daha sonrasında Ortisya'ya gidebiliriz. Kaç gün kaldı? 2. Bak buradayken ne oldu? Savaştayız diye değil mi? Allah canınızı almasın sizin. Eksi 1-1 gidiyor bir de. Ne oluyor tam olarak burada? Ortega'yı kuşattılar ya. Kaladok. Of. İnşallah iyi. Kaydet. Orduya katıl. Asker göndereceğim. 14 kişi. Artık benim tutsağımsın. İlk defa Kuzey askeri aldım. Bu oyunda yani. Süper. Şuraya bakayım. Sen de yağmacı sen de. Of dur bakayım ya. Ya asker türleri. Sende esir yok. Gerek yok o zaman. Allah. Günüm şenlendi. Şunları keseyim çünkü şehirdeki güvenliği düşürüyorlar. Şerefsizler. Böylelikle şehirde kaos oluşuyor. Desteklenen bir teklif kabul edildi. Aa süper. Bu çok iyiymiş. Bu çok iyi. Teklif sunacağım. Gerçekleşmezse teklif bana geri iade edilecek. Şimdi benim dışarıda adamım kaldı mı? Bir gün. Tamam sorun yok. Gideyim Lord keseyim. Şu kaçakları da keseyim ya. 40 çünkü hadi bazen yağmacılarla başa çıkabiliyorlar da bunlarla çıkılmıyor. Ben de çıkamıyordum ilk başlarda. Abi yeter. Nereden türediniz böyle ya? Her yerde kaçakçı var ya. Kaçakçı, kaçaklar. İkinizi birden yakalarsam çok güzel olur. Yakalayamadım.
Ya benim şu an düşmana saldırmam gerekirken şurada yaptıklarıma bakın ya. Hiç mantıklı mı?